Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kingdom Come Deliverance 2'de nasıl zengin olabileceğinizi bu videoda anlatacağım. Hem de oyunun ilk 10 dakikası içerisinde bunu başaracaksın ve oyuna zengin bir adam olarak devam edeceksin. Karizman yukarılarda olacak, en güzel kıyafetleri giyeceksin. Aynı zamanda cebinden groşen damlayacak böyle yerlere. Ve emin ol, bu bir hile değil. Gayet oyunun içerisinde olan basitçe bir trik. Ve bu trikleri çoğaltabiliriz farklı çeşitliliklerle. Ne yazık ki ama belli bir kasma değil, tamamıyla hırsızlık üzerine. Ama bunu yaparsan rahat bir oyun geçireceksin. Videoya like attıysan hemen videoya geçiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi abi Henry yine kirli ve bir beş parasız köylü olarak Kingdom Come Deliverance 2'de başlıyor. Bu durumu 10 dakikada nasıl düzelteceğiz şimdi? Gizli malzememiz abi tamamıyla ahlaksız olmak, suç işlemek abi. Açık dünya kısmına başladığımızda yapacağımız ilk iş abi, haritada işaretli Troski köyünde bir terzi var. O terziye doğru bir yavaştan yol alalım biz şimdi. İlerledik, ilerledik, ilerledik. Birazcık böyle tam doğru noktada durması gerekiyor ama o terzinin. Kapıyı açtık. Böyle tam doğru da bizim girişimizi görmeyecek şekilde onu böyle izlememiz lazım. Biraz bekleyip sıkılınca böyle tam böyle bir noktaya gelecek. Şimdi sıkıldı, geçti, arkasına geçtik, çömelttik ve hemen onu bayıltıyoruz arkadaşlar. Ve hızlı zamanlı olaylar devreye giriyor. Hop, indirdik. Çok güzel. Şimdi hemen onun üstünde başında ne varsa her şeyi alalım. En önemlisi de dükkan ve sandık anahtarlarını alıyoruz abi. Şimdi sandığı açtık, içerisindeki her şeyleri aldık bir güzel. Dükkandan da biraz çalabiliriz ama çok uzun sürdürmeyelim, her an yakalanabiliriz. Terzi vallahi bayıldığı için hiçbir şey hatırlamayacak. Hadi birisi bizi görmeden buradan bir tüy verelim bakalım. Burada hiçbir şey olmamış gibi davranıyoruz. Şimdi bizim bir yerel hanın yanında böyle uyuyabileceğimiz bir yer var. Arabaların arkasına böyle bir uyumaya gitmeden orada böyle hanın yanında bir araba var. Orada bir saklanıyoruz. Böyle biraz vakit geçiriyoruz. Hiçbir şey olmamış gibi. Ondan sonra haritada işaretlediğim yerde gördüğünüz üzere bir tane böyle uyuyacak bir tüneğimiz var. Fakirliğin gözü kör olsun diyoruz ama zengin uyanacağız, onu unutmayın. Gidiyoruz oraya abi, hemen 9'ar saat aralıklarla bir güzel uykuyu çekiyoruz. Tabi aralarda böyle bir uyanıp yemeğimizi de ihmal etmeyelim. Artık yemeği de siz halledin bir şekilde. Sağdan soldan elma mı topluyorsunuz, bal mı yiyorsunuz? Sonrasında uyandık bir güzel. Tam 2 gün böyle geçirelim. Hop, envanteri açtık. Baktık ne olmuş? Çalıntı mal. Troski'den çalıntı mal.
Bir olay vardı görüyorsunuz, çalıntı diye. Onlar gitmiş. Vallahi artık ne yaparsan yap. Şimdi hadi bir de terzinin yanına dönelim bakalım ayıkacak mı? 2 gün geçmiş aradan. Giriyoruz, sohbet ediyoruz. Tabii ona geri satamıyoruz çünkü parası yok. Malum gideceğiz, ne yapacağız? Tüccara gittik. Tüccara da bir güzel sattık. Elimizde öf neler var neler. Bütün pahalı kıyafetlerle hop parayı döndük. Şimdi bu parayı harcayalım mı? Yo. Harcamayalım, satın almayalım abi. Bence birkaç yeri daha soyalım. Şimdi arkadaşlar gitmeden önce de bir iki not yapayım. Bu ikinci şeyde bir Savior Schnapps gerekiyor. Yani kurtarıcı Schnapps diye geçiyor. Yani kaydetmemizi sağlayan oyunda. Bunu ya satın al ya yap. Sana kalmış. Çünkü oyunda burada bayıltma olayını ne yazık ki yapamıyoruz. Yani çok zor çıkabiliriz. Çünkü çok gardiyan var köyün içerisinde. Şimdi bir uyuyabildiğimiz noktayı zaten hatırladık değil mi? Uyuyabildiğimiz zaten köyde iki nokta var. Biri tüccarın evinin arkasında. Diğeri ise haritada işaretli yerdeydi. Şimdi abi saat bu evde bekleyebiliyoruz abi. İlk önce bu evden hareket noktasını belirleyelim. Gece yarısından yani saat 12'den sonra insanlar uyuduğu için hırsızlık yapmak en uygun zaman bu abi bu görevde. Yani her birkaç günde bir tüccardan para çiftliği yapacağız bunda. İnanılmaz bir yöntem bu arada. Şimdi doğuya doğru ilerliyoruz Troski'de. Büyük binalar var orada. Burada hani bir muhafız var abi. Orada duruyor abi. Ona yaklaşıp çömeliyorsun. Eğer hırsızlık beceriniz düşükse burada mutlaka o kurtarıcı Schnaps'ten kullanın. Muhafıza cepçilik yaparak soyun, anahtarını alın ve bu anahtar kasabadaki en değerli anahtar abi. Bu anahtarla bir sandığı açabiliyorsun abi görüldüğü üzere. Şimdi bu sandıkta muhafızın bütün ekipmanları var. Şövalye zırhları, eldivenler, en değerli eşyaları al abi götür. Çok ağır olmak istemiyorsan abi en pahalı olanları sadece seç. Ağır olunca hızlı hareket edemiyorsun bildiğin. Sandıktan çıkan eşyaları her seferinde rastgele bazen de 50 groşen bile bulabiliyorsun abi. Çaldığınız eşyalar üzerinde çalıntı yazıyor abi. Aynı taktikle gidiyorsun abi. Çalıntı eşyaları tüccara götürebilirsin ama tüccar çok az ara verir. Yani 2-3 gün bir uyku düzenine gir, yemeğini ye aynı şekilde. Yani eşyalar artık çalıntı sayılmıyor. Gene tam değerinde satabiliyorsun abi. Yemek yemeyi ve uyumayı unutma abi. Aynı zamanda bak tüccarla da güzel bir pazarlık yap satarken. Tüccarla ilişkini geliştirirsen daha fazla para kazanırsın. Eğer tüccarın parası biterse de 24 saat bekle abi. Parası yenilenecek. Bu arada zaten Savior Schnapps ve yiyecek stoklamayı unutma. Bu döngüde bak hem terziyi hem de bu muhafızı Defaatle soyabilirsin yani. 2 gün geçti, 2 gün geçti. Yani dünyanın, yani oyunda en zengin, belki de kale lordu olabilecek kadar zengin bir adam olabilirsin yani bunda. Sonsuz bir para döngüsü yakalayabilirsin. Yani bu yöntemi tekrar tekrar uygulayarak para kazanabilirsin. Her döngüde zırh çal, eşyaları sat, 2-3 gün bekle, tekrar çal, bekle, tekrar çal, tekrarladıkça ya oyunda para diye bir sorunun kalmayacak. Ama bu yöntem oyunu biraz kolaylaştırabilir para yönünden. Sonsuz para oyunun zorlukların gerçekçiliğini bozabiliyor. Yani bu yöntemi kullanırken sıkılmayacaksan yap veyahut da belli bir kısma kadar yap, sonra oynamaya devam et. Yani umarım bu rehber işinize yarar. Kingdom Come Deliverance 2'de bol paralı, keyifli bir macera geçirin abi. Ve bu videonun sonuna geldik. Beğendiysen bu emeğime karşılıksız bırakma, bir beğen ve bir abone. Bakın anketler geldikçe anketlerde hep bu Kingdom Come Deliverance içeriği şiddetle birinci çıkıyor. Hype'tan olsa gerek. Ama abi ben isteğinizi geri çevirmiyorum ve yapıyorum. Siz de bir beğeniyi çok görmeyin. Aynı zamanda bir yorumu çok görmeyin. Videoyu beğenmediyseniz de mutlaka dislike'ınızı atın ve eleştirinizi mutlaka yapın abi. Bu benim gücüme güç katar, yorumuma yorum katar. Haydi hep beraber hoşça kalın.